Demek ki efendim, kalbin de sorumluluğu var. Allah'ımızın evi olarak o eve onun razı olmadığı bir şeyler koydun mu, soktun mu, çıkarttın mı bunu Mevla soracak. Elimizdeki olmadan vesveseler olur. Kalbimize bir şeyler gelir, Mevla'nın razı olmadığı düşünceler gelirse bundan mesul değiliz. Ama hemen ne yapmak lazım? Estağfurullah demek lazım, zikre devam etmek lazım. O düşünceleri de atmak için cihat yapmak lazım. Öbür türlü gelen kalsın, buyur otur dediğin zaman o kalp karara karara efendim bütün iman nurundan mahrum hale gelir. Allah muhafaza eylesin. Estaizu ve tubdu ma fi enfusikum ev tuhfuhu yuhasibkum bihillah. Âmene Resulü'den bir evvelki ayettir. İç, içinizdekini açıklarsanız, dile vurursanız veya el ayak harekete çıkarırsanız yahut gizlerseniz iki takdirde de Allah size bunun hesabını sorar diyor. فَيَغْفِرُ لِمَنْ يَشَاءُ dilediğini bağışlar ve يُعَذِّبُ مَنْ يَشَاءُ dilediğini azap eder. Bu ayeti kerime sahabe-i kiramı çok rahatsız etti. Geldiler dediler ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani bazı tabi ayetleri anlamak istediler. Bu açıklarsan zaten belli, konuştuğundan mesulsün, yaptığından, baktığından, tuttuğundan, yürüdüğünden. Ama gizlerseniz yani bu kalpten bir şey geçiyor. E Allah'ın razı olmadığı bir şey geçiyor. Ama bunu gizlerseniz de Allah hesabını sorar. Biz bunu nasıl cevap veririz? Kalp, kalbe malik değiliz. Onun üzerine tabi hadis-i şeriflerde bu ayet-i kerimenin hükmü neshedildi. Yani diğer ayet-i kerimelerde var. Mesela bir hadis-i şerifte diyor اِنَّ اللّٰهَ تَجَاوَزَ لِي عَنْ اُمَّتِي مَا وَسْوَسَتْ عَمَّا وَسْوَسَتْ بِهِ صُدُورُهَا مَا لَمْ تَكَلَّمَ اَوْ تَعْمَلْ بِهِ. Benim ümmetimin kalplerinden bazı vesveseler, kötü düşünceler, Allah'ın razı olmadığı fikirler geçiyorsa Allah Teala benim hatırım için diyor ümmetimden bütün bunları bağışladı diyor. Yalnız konuşup da dilinden bunu açığa çıkarırsa ya da harekete geç icraat safhasına sokarsa zaten o zaman amele giriyor, amelden mesuldür. Ama kalpten geçtiyse bundan mesul değildir diyor. İşte bu ayet-i kerimede mesela sahabe e biz buna nasıl yapacağız? O zaman buyurdu ki sallallahu aleyhi ve sellem böyledir bu işi böyle anlayın, onun için rahat edin. Yani elinizde değilse o başka. Ama şimdi men lem yemlik aynehu feleyse kalb. Gözüne malik olmayan kalbine sahip olamaz. E sana diyorlar ki namahreme bakma veya şuna bakma, buna bak. E sen böyle fırıldak. Her tarafa bak. Ondan sonra gözün gördüğü kalbe akıyor. Kalp havuz gibi duruyor. Bütün kanallar havuza akıyor, kalbe akıyor.
E gözünden gidiyor, kulağından gidiyor. Bütün bunlar kalbe toplandığı zaman da ve buradaki kalp e, devreye girip onu icraata döktürmeye çalışacaktır. Onun için kalbi o kadar boş bırakmayalım, ihmal etmeyelim. Yani kalp bir havuz olarak düşünürsek kötü kanalları kesmek lazım ki havuz çok pislenmesin. Zaten durup dururken şeytan vesvese atıyor, onları temizlemekle uğraşıyor. E bir de sen dışarıdan pislik almaya çalışırsan bu bir kürek ileri iki kürek geri sahili bulamayız.